Yaşar var mı gelen? Anladın mı lan?
Anladım.
Anladıysan iyi. Hadi gidelim lan. Ne zaman?
Okul çıkışı ya.
Geleceğiz mi oğlum?
Geleceğiz. Kantine gidelim mi acaba?
Her zaman açıyorsun sen de ya. Ne yiyeceğiz?
Hocam.
Buyur yavrum.
Şu soruyu anlamam da bakabilir misiniz?
Sen bu soruyu yaparsın ya. Bak soru kökünü iyi oku. A şıkkı çıkıyor buradan. B şıkkı da çıkıyor.
Tamam hocam, sağ olun, ben anladım.
Eğer bunu birine anlatırsan daha kötü olur. Anladın mı lan?
Anladım.
Evet gençler, geçen hafta Güney Cephesi'nden bahsetmiştik. Güney Cephesi'nde biliyorsunuz ki Fransızlarla mücadele ettik. Bu hafta da tahtada gördüğünüz gibi Batı Cephesi'nde 1. İnönü mücadelesiyle alalım. Oğlum. Ya.
Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Batı cephesi diyorduk. Birinci İnönü mücadelesi diyorduk. Birinci İnönü mücadelesinde sizce kiminle savaşmışızdır? Bilen var mı? Merhaba hocam.
Bugün çıkışta maçta ben oynayayım mı ya kalede?
Ya bırak, senden kaleci mi olur?
Neyse oğlum bakarız lan.
Ya biraz da biz oynayak.
Yaz. Oo, ne yiyorsun?
Aç mısınız beyler?
Yok.
Sen?
Yok sağ ol.
Sağ ol sağ ol. Ne yapıyorsun Yaz?
Hiç öyle arasıydı, dışarıya çıktım.
İyi. Okul çıkışında bir işin var mı?
Yo, niye ki?
Bizim 8 B'yle maçımız var. Ben de oynuyorum. İzlemek ister misin?
İzlerim izlemesine de. Bir şartım var.
Nedir şartın?
Bir gol de benim için atacaksın.
Senin için 2 tane gol atarım ben. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.